Karadeniz'e giden arkadaşlar bahsederler. Karadeniz'de çok böyle sert böyle taraftar grubu varmış. Biz de Karadeniz'de maç çıktı. 4 hakem grubu olarak işte 4. hakem, 3 2 tane yardımcı hakem maça gittik. Ya Akçaabat stadını bulamıyoruz, bulamıyoruz. Yani geziyoruz, geziyoruz, bulamıyoruz. Bir yerden 3 kere geçtik. En sonunda kahvenin olduğu yere geldik. Kahvenin olduğu yer dedim ya şunu amcalara soralım. Ondan sonra stada gidelim. Yandex yok, o yok, bu yok. Neyse amca selamünaleyküm, aleyküm selam uşağım. Abicim dedim stat neresi? Bana söyler misin? Böyle durdurdu baktı. Sen buralı değilsin. Nerelisin? Hayırdır niye maça gidiyorsun dedi. Allah dedim herhalde şimdi bize Karadeniz'de söylüyorlar ya dayak yiyeceğiz. Ne yapmam gerekiyor? Hakem desem öldürecekler. İçimden öyle geçiyor. Rakip taraftarım desem zaten mahvedecekler. Aklına birden geldi geldi basın mensubuyum dedim. Ha durdu. İyi dedi. Şuradan git sağa dön sola dön dedi. Durdum durdum. Ya peki amca dedim ben hakem desem. Yemeğimizi ye daha dedi. Çayımızı iç dedi. Ya aslında ön yargı çok kötü bir şey biliyor musun? Adam bize yemek ısmarlayacakmış. Biz de hakem olmadığımızı söylemiyoruz. Buradan Karadeniz insanına selam olsun. Ön yargılarım için özür diliyorum sizden.